Demek Derya Hanım çağırınca koşa koşa geliyorsun ha? Yaktım seni Taner Efendi.
Derya.
Aa Taner, hoş geldin.
Hoş bulduk. Mesajını alır almaz geldim.
Mesaj?
Aha.
Ben sana mesaj atmadım ki. Evde unutmuşum telefonumu.
Ya ben araba kullanırken yanlış gördüm herhalde Derya.
Hı, olabilir.
Hem fena mı? Bu bahaneyle senin ziyaretine gelmiş oldum işte.
İyi oldu, hoş geldin. Aa, otelin fotoğraflarını çektim. Onları web sitesine yükleyeceğim, sana göstereyim öncesinde. Önden şöyle bir şey aldım. Şu var. Bak şu da var.
Bence bu daha güzel.
Değil mi?
Aa, hoş geldin karıcığım.
Aa abla hoş geldin. Ya bugün de herkes geçerken bana uğruyor.
Taner'cim, bakıyorum o yoğun programına ara verip böyle kaçamaklar yapabiliyorsun.
E biz de otelin web sitesi için çekilen fotoğraflara bakıyorduk abla.
Ya!
Oo abla, sen de sanatçımızın sergi öncesi ziyarete mi geldin yoksa?
Yo. Alışverişe çıkmıştım ben. Geçerken öyle bir uğrayayım dedim. Ama meğer herkes buradaymış, bir tek benim haberim yokmuş.
Ha abla bak.
Ya iyi de bir de şuna bak.
Ne güzel işte. Sen de buradasın.